Bursa Büyükşehir Belediyesi üç Aralık Dünya Engelliler Günü için bir hafta yayılan etkinlikler düzenledi. Önce mecliste Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde, BUSKİ'de ve Bursa Kent Konseyi'nde çalışan engelli personelle Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş bir araya geldi. Ardından Büyükşehir Belediyesi engelli bireyleri Rengimiz Bir temasıyla duvar boyama faaliyetinde buluşturdu.
Vallahi şu anda eee, çok mutluyum. Hani resim boyamak güzel bir şey.
Bütün engelli arkadaşlar burada stres atabiliyor. Kendi düşüncelerini özellikle dile getiremediklerini burada bayılarak dile getirmiş oluyor.
Büyükşehir Belediyesi Engelliler Şube Müdürlüğü, Kent Estetiği Şube Müdürlüğü, Bursa Kent Konseyi Engelliler Meclisi, Uludağ Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği Bölümü öğrencileri ve Uludağ Üniversitesi Özel Eğitim Topluluğu'nun katıldığı etkinlikte Merinos Park'ın iç duvarları adeta tuvale dönüştü.
Çok güzel eğleniyoruz, çok güzel vakitler geçiriyoruz ve amacımız olan farkındalık için gerekli her şeyleri buluyoruz burada. Çok teşekkür ederiz bu etkinlik için.